Beklemiyorum kardeşim. Beklemiyorum ya.
Bayan bekler misin?
Ya Ya beklemiyorum.
Kimliğini verir misin bayan?
Beklemiyorum. Ben beklemiyorum ya.
Kimliğini verir misin bayan?
Bana zorluk çıkartma bak.
Ben çıkarmayayım bayan. Zorluk çıkartmam sensin bayan.
Bak çekil önümden. Önümden çekil.
Bayan kimliğini verir misin?
Bak önümden çekil.
Kimliğini verir misin bayan?
Önümden çekil.
Çekilmiyorum bayan.
Ya çekilmiyorum.
Kimliğini verirsin, işlemini yapacağım, göndereceğim bayan.
Hayır yapmayacaksın.
Yapacağım bayan.
Hiçbir işlem yapmayacaksın.
Kimliğini verir misin?
Çekil.
Kimliğini verir misin?
Bayan sen niye bağırıyorsun?
Artistliğiniz kime ya? Ha? Artistliğiniz kime? Çek sen çek çek. Çek lan çek.
Alalım götürelim.
Beklemiyorum kardeşim. Beklemiyorum ya.
Bayan bekler misin?
Ya Ya beklemiyorum.
Kimliğini verir misin bayan?
Beklemiyorum. Ben beklemiyorum ya.
Kimliğini verir misin bayan?
Bana zorluk çıkartma bak.
Ben çıkarmayayım bayan. Zorluk çıkartmam sensin bayan.
Bak çekil önümden. Önümden çekil.
Bayan kimliğini verir misin?
Bak önümden çekil.
Kimliğini verir misin bayan?
Önümden çekil.
Çekilmiyorum bayan.
Ya çekilmiyorum.
Kimliğini verirsin, işlemini yapacağım, göndereceğim bayan.
Hayır yapmayacaksın.
Yapacağım bayan. Kimliğini verir misin?
Hiçbir işlem yapmayacaksın. Çek.
Kimliğini verir misin?
Bayan sen niye bağırıyorsun?
Artistliğiniz kime ya? Ha? Artistliğiniz kime? Çek sen çek çek. Çek lan çek.
Alalım götürelim.